Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bayağıdır video atamıyorum dikkat ettiğiniz üzere. İş hayatı birazcık yoğun oldu. Hatta korona falan devreye girdikten sonra bayağı bir yoğunlaştı bizim için. Belki aranızda bilmeyenler vardır. Sosyal medya ve reklam sektöründe olduğum için korona dönemi bizim için birazcık daha yoğun geçirdi diyebilirim sizlere. Çünkü herkes dükkanları kapattı ve uzaktan otomatikman bizlerle beraber bir yola çıkmaya, bir reklam çalışmaları yapmaya çalıştılar. Bundan da dolayı birazcık yoğunlaştık. Ondan ötürü kusura bakmayın bu kanala birazcık ara vermem gerekti ama tabii ki bu biraz kötü oldu. Bir daha bu arayı umarım vermeyiz. Böyle bir şey olmaz. Bu kışın da inşallah hiçbirimizin başına gelmez. Sağlıklı ve huzurlu bir şekilde hepimiz ilerleriz diye düşünüyorum. Evet, sizlerle ilk bölümünde yani uzun bir aradan sonra tekrardan Overwatch'la başlamak istedim. Cadılar Bayramı geldi. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Ve Cadılar Bayramı konseptlerini yavaş yavaş bakalım oyunlarda açabilecek miyim? Gün gün bölüm bölüm ilerleyeceğiz. Ama ortalamada şöyle bir yine bir planlama çıkarttım ve hani düzenli olarak girmek istedim. Normalde ben bunu 1-2 hafta önceden de girecektim. Ancak düzenli olarak bir video konsepti hazırladım ki hani hali hazırda nasıl bir dizi beklersiniz, bir bölümü çıksın, şu gün geliyor, şu gün olacak diye. Aynı onun gibi düzenli bir şekilde ilerleyelim istedim. Ve kesinlikle pazartesi, çarşamba, cuma ve cumartesi günleri haftada yani 4 gün otomatikman video gelecek. Canlı yayın konusunu birazcık tartışmak gerekecek çünkü canlı yayında önceden kullandığım internetim Superbox'tı ve Superbox'ımı artık iade etmek durumunda kaldım. Çünkü evimi değiştirdim ve evimde zaten Fibernet bulunuyor. Şans eseri nasıl oldu ben de bilmiyorum ama Fibernet'te bir canlı yayın denemedim açıkçası. Olmazsa bile otomatikman belki bir tane daha Superbox alırım. Yine bağlanabiliriz yani çok da sıkıntı değil. Ama canlı yayınlardan çok bence real videolar daha etkili oluyor sizler için. Ve önümüzdeki günlerde kampanyalar düzenleyeceğim. Daha önceden işte klavye verdiğim olmuştu. Kulaklık hediye ettiğim olmuştu. Şimdi hediyeleri daha da büyüterek ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Bakalım sizlerin de umarım hoşuna gider. Ve bu ilk videomda bakalım neler olacak. Şimdi başlayalım.
Bakalım hala alemiz eskisi kadar sıcak mı? Play deyip Arcade modda görevleri yapmaya başlayacağız kesinlikle. Cadılar Bayramı oyunun en güzel şeylerinden bir tanesi, eklentilerinden bir tanesi diyebilirim. Hemen ilk baştaki bölümümüzü seçelim. 3 kişiye karşı var. İşte 6 kişi grup halinde girebiliyorsunuz ya da zorluk dereceleri yine bulunuyor. Gerçekten güzel. Tabii ki Junkrat'ın bu otomatikman profesör kıyafeti daha önceki bölümlerde çıkmıştı bana. Beğeniyordum. Ama bakalım bu bölümde o kıyafetle oynamayacağız. Zorunlu olarak karşıda aynı hero'yu seçemiyorsunuz. Bu biraz kötü oluyor haliyle. Ama bu oyunun kralı McCree ve kesinlikle Torbjörn'dür. İkisinden birini aldığınız anda her türlü yürürsünüz. McCree'nin özellikle kendim alıyorum ki özel atak sırasında yani toplu halde vururken bizden olanları yani gerçek hero'ları öldürmekte daha kolaylık sağlıyor. Hani bu bir avantaj diyelim. Dezavantajı ise şarjör değiştirme süresini falan biliyorsunuz. Ona bakılırsa Soldier falan daha güzel böyle tak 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 ya da Torbjörn daha iyi olabiliyor. Ama buna göre biz de bağlantılı bir şekilde ilerleyelim.
Güzel. Şimdi sol üstten gelecek zaten. Standartlar hiçbir zaman değişmez. Yalan yok, bir kere girip oynadım. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü hala kötü müyüm? Yani eskisi kadar geliştim mi? Onu merak ettim. Elim kötüleşmiş mi diye, ama elim kötüleşti. Birazcık tabii ki alışma süreci olacak. Şu sağ tıklamayı fazla kullanmama gerek yok aslında. Ama bazen gaza geliyorum ve kullanmam gerekiyor. Abi şu yaratık beni bitiriyor ya. Bu hayalete hali hazırda vuramıyorsunuz tabii ki ya da herhangi bir işlem yapamıyoruz. O yüzden o bizi sürekli kovalıyor. Yani durmayacaksın abi oyunda. Hareket et diyor sana. Kesinlikle durma diyor. Durursan benimsin. Biz de durmayacağız. Helal. Arada derede nasıl vurdum ha. Allah, hayalet buradan geliyor. Şu maviler çok tehlikeli oluyor aslında. Diğerleri o kadar bir tehlikesi yok. Diğerleri sadece kapıya zarar vermek için yaratılıyor. Mavi bize zarar vermek için yaratılıyor. O yönü kötü. Aslında herkes kendi bölgesini korusa çok rahat bir hareketlenme olur. Hayaletten biraz korkuyorum. Direkt görüp gelebiliyor. Bir de ben buradayken kesin gelir. Duruyorum çünkü. Bazen kafalarından vurayım mı diye hani şöyle bir duruyorum ama şey yapıyor. Ya kafaları sürekli hareket ettiği için kafalardan vurmak biraz zor. İyi. Geldi Reaper'ımız. Reaper'ı patlatmak için elimizden geleni yapacağız. Bu kadar. Yani McCree'nin en iyi yanı kesinlikle bu. Hayaletciğim biraz uzak durur musun?
Hayalet bizi yiyor ya. Adamsın be. Nereden geliyor? Orta, yan, sağ, sol. Bu beni kovalamaya yine devam ediyor. Kimse görmüyor yaratı. Helal. Helal. Biraz havaya ateş ediyoruz ama oyun bitecek gibi. Ardı ardına şimdi döşemeye başlayacaklar abi otomatikman. Vallahi özlemişim ha. Benden kaçamayacaksın güzelim. İyi, Allah'tan adamı kovalıyor. İşte yandığımız andır. <laughs> Biraz tehlikeli. Tehlike yanını söylüyorum. Bize direkt çekmesi. Süper. Çok rahat bir şekilde bitirdik. Durumlar nasıl gençler? İyi gibi duruyor. Yavrum ultini niye hemen attın? Şakirim. Birazdan diğerleri gelecek. Hayalet iyi ya. Sırayla kovalıyor ya. Benim biraz adam vurmam lazım. Allah. Hadi bakalım. En sevdiğim hero'lardan bir tanesi. La yeter la. Neredesin? Yarım saattir oynuyor benimle. Bunun için ulti bile kullanmama gerek yoktu.
Tam ateşlerim böyle biraz sıyırıyor geçiyor. Dikkat ettim. Hayalet bana mı geliyor? Yo, hala bizimkileri kovalıyor. Güzel. İyi, beni kovalamasın da. <laughs> Soldier adam öldürdü ya. O yüzden sırf Soldier'a inat kovalıyor. Evet. Junkrat benim abi her türlü. Uzaktan patır patır vuracağım. Junkrat'ı bitirdik işini. Süper. Harikasınız gençler. Biz onu nasıl vuramadık la 2-3 kere? Neredeyse kapıya gidiyordu ha. Biri doğdu yine. Kim doğdu? Anasını satayım. Reaper da yol geçen an gibi geliyor ha. Şeye hiç bakamadım. Oo, Mercy geldi. Mercy'yi direkt patlatıyorum zaten. Hiç kurtuluş yok. Direkt alfa. Bizde ölen var mı ya başka? Hadi lan. Yes.
Woo! Son darbe kovboy darbesidir. Abi kesinlikle McCree oyunun en önemli karakterlerinden bir tanesi. Olmazsa olmazı zaten. McCree olmazsa oyun olmaz abi. Çok zor. Çünkü şeyleri yani özel yaratıkları bir anda hızlıca öldürebiliyoruz McCree ile. O yanı güzel. Yes baby. Ve yine jön olmuşuz. Ama nerede verdi? İyi, ta neredeki oyunda vermiş ya. Ben daha ileriki bölümler, en sonki darbe mesela güzeldi. Mercy çok aşağıma geldiği için yere eğildim. Mercy birazcık daha ileride olsaydı belki üçünü aynı anda alabilirdim ama Roadhog zor olunuyor zaten. Roadhog'un birazcık canını düşmesi gerekiyor. O yüzden hemen ultiye basmamak lazım ama bir yandan tabii Mercy heal'lediği için canı Roadhog'un daha hızlı doluyor. O yüzden ilk etapta kesinlikle Mercy'yi patlatmanız gerekiyor. Yemin ediyorum konuşmaya konuşmaya böyle boğazım artık şey olmaya başlamış. Tıkanmaya başlamış. Arcade modun normal oyunlarına birazcık da gezelim. Meister Heroes girelim. Birazcık da orada eğlenelim. Hani neler yapabiliyoruz? <laughs> Eskisi gibi miyiz değil miyiz? Onu net olarak görmüş oluruz birazcık da. Ama iyi gidiyor. Bayağıdır da video atmıyordum aslında. İyi oldu. Yaklaşık bir 4 ay oldu herhalde. Koronadan sanki bir şey olmuş gibi anasını <laughs> satayım. Atamadık. Ya şöyle o olayı ayrı bir video çekeceğim. Yani büyük ihtimalle bu hafta sonu değil de bir sonraki bu hafta içi gelir. Bu hafta içi onunla alakalı bir video çekerim. Neler yaptık, neler ettik. 3 aydır ben neredeydim, niye gelmedim falan onları anlatırım böyle birazcık. Onun dışında pek bir aksiyonluk sahnemiz yok. Evet, 20 saniye içerisinde girecek miyiz? Ha, 18 saniye içerisinde başlayacakmış. Süper. Bu arada abi bu karakterin gelmesi bence çok iyi. Normalde gelmez. Ama bu el geldi valla. Bir alıştırma birazcık yapayım. Çünkü eskisi gibi oynayamıyorum büyük ihtimalle bununla. Biz önce bir şuralara bir tıkalım hemen. İki tane şeyimizi. Ay tüküreyim, oraya mı tık dedim sana. Şunun poposunu atacaksın şuraya. Oradan geldikten sonra patlayacak. Oo, onlarda da var ha. Ve dakika bir gol bir beni mıhladılar. Helalsin başkan. Arkadan filan gelirlerse şuradan ben yandım zaten. Şuraya hiç bakamıyoruz. Oraya da bir tane püskürtme atalım da gelirse aktif görürüz.
Ah be, öldür onu. Hayır. Abi çok fena öldüm ya. Var ya. Genji beni bitirdi yani. Resmen bitirdi. Karakter iyiydi ya. Şimdi ne olduk? Aa, Mercy. Neyse. Heal'leyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. İlerideki adama bakalım. Sen neyim dostum? Gücü verdik. Gazla bizi ilerle. Takım biraz sıkıntıda. Ben öldüm. Ama sen ölme kardeşim. O da beni mi kaldırıyor? Yok artık. Reaper sendeyiz. Kardeşim bendesin, rahat ol. İki healer'ım var yanında. 3 mü olduk? Ver gücü, ver gücü.
Woo! Bir yerden ateş ediyor. Abi felaketti var ya. Mercy ile bu kadar eğleneceğimi hiç düşünmüyordum. Yine de yaptık bir şeyler. Mercy'deki kostüm ne? Allah'ım. Ejder Kraliçe kostümü. Ya benim tabirimle. Kaç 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 kaç. Reaper sen adamsın var ya. Reaper, Reaper. Yalnız şu şeyi bir öldüremedik ha, onu fark ettim. İyi kurtuldun ha. Var ya iki support. Yavrum sen nereye kaçıyorsun ya? <laughs> Direkt öldü. Atak yaptık var ya, atak sayesinde bayağı iyi yan görüyoruz. Aa, en son onu da öldürdük. Güzeldi. Gerçekten güzel bir eldi. Bu karşı takımın oyuncusu sanırım ya. Çünkü hiç ölmemişti. Abi bizdeki oyuncuymuş. Ne yapmış bakalım bir. Oo, triple kill mi? Oo, iki kişi öldürmüş ama büyük ihtimalle üçüncüye de çok hafif dokundu. Reaper'ın hata sayesinde oldu. Anam adam benden daha iyi hillemiş lan, helal olsun vallahi adama verelim. Yapıştırmış yani. Evet, güzel bir oyundu gençler. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Her zamanki gibi başka videolarda yine karşınızda olacağım. Yine kendinize iyi bakın.